Merhabalar sevgili dostlar, ASVA eğitim serisine hoş geldiniz. Profesyonel bir trader olma yolunda bu videomuzun konusu sevgili dostlar RR sistemi. RR sistemi nedir? Bunu da ineceğiz. RR sistemi sevgili dostlar, kazançlı bir trader olmanın, kümülatif büyümenin sihirli anahtarıdır diyebiliriz. Kazanç, bu işten para kazanmak istiyorsunuz. Kümülatif bir şekilde, sürdürülebilir şekilde para kazanmak istiyorsanız RR sistemini dikkat etmeniz, uygulamanız gerekir sevgili dostlar. Peki nedir bu RR sistemi? Nasıl kullanılmalı? Nelere dikkat edilmeli? Gelin bunlara birlikte değinelim. RR sistemi sevgili dostlar, bir işlem aldığımızda, bir pozisyona girdiğimizde riske ettiğimiz miktar ile kazanılmayı planladığımız miktar arasındaki dengeyi gösteren bir sistemdir. Profesyonel traderlar çoğunlukla 1'e 2 ya da 1'e 3 işlem almayı tercih ederler. Peki bu 1'e 2 ve 1'e 3 nedir? Gelin bunu bir TradingView'deki satış ve alış pozisyonları üzerinden anlatalım. Örneklendirmek gerekirse şuradan bir işleme girdiğimizi varsayalım sevgili dostlar. Bunu TradingView eğitiminde kullanımında görmüştük buranın kullanımına. Bir alış tool'u aracımızı koyduk buraya ve şuradan işleme girdiğimizi varsayalım. Şimdi buraya tıkladığımızda burada neydi? Yukarıdaki risk edeceğimiz kasa boyutumuz 100 dolar. Vadeli işlemler için kasamızın tamamıyla girmiyoruz demiştik. <clears throat> Ve %10'unu geçmemek koşuluyla vadeli işlemleri alıyoruz. Kasamızın %10'unu kullanıyoruz vadeli işlemlerde demiştik. Risk edeceğimiz tutar da vadeli hesap boyutumuzun hesabına göre, boyutuna göre belirlediğimiz bir sistemdi. 100 dolarlık bir market üzerinden, analiz üzerinden gidiyoruz yine. Risk ettiğimiz tutar 10 dolar. 100 dolarlık bir işlem açıyoruz ve işlem stop olduğunda 10 dolar kaybetmeyi göze aldığımızı belirtiyoruz. Buna göre bir işlem kurguluyoruz. Buraya tıkladığımızda tamam, okey diyoruz. Şimdi buradan işleme girdiğimizde şu kırmızı kısımda fiyat buranın dışına çıktığında, bu şekilde bir dışına çıktığında biz burada 10 dolar kaybedeceğimiz şekilde işlem kurguladık sevgili dostlar şu anda. Peki bu risk reward olayı nedir? Yani RR sistemindeki risk, bir R'nin bir tanesi risk, diğeri de reward ödüldür İngilizce. Risk de zaten Türkçe'de aynısı kullanılıyor. Risk reward oranımızı görmüş oluyoruz sevgili dostlar. 10 dolar karşılığında ne kadarlık bir risk alacağız? 10 dolar karşılığında ne kadarlık işlem alacağımızı bu tool üzerinden görebiliyoruz. Bakın üzerine geldiğimizde tool'um açık, kar, zarar, Risk ödül oranı gibi bir rakamlar yazıyor. Burada şu açılacağınız miktar. Buraya geçelim. Risk ödül miktarı. Bakın 5.24 diyor. Yani bu ne demek? Şu fiyat kırmızı bölgenin dışına çıkarsa, stop olursam ben 10 dolar kaybedeceğim. Belirlediğim şu tepe bölgeye gelirse de 5.4 çarpanıyla bir ödül alacağım demektir. Kazanacağım demektir. Bu da ne yapar? 50 dolar, 10 dolar risk ediyorsam 50 dolar yaklaşık bir kazancım olacağını gösterir. İşte traderların, profesyonel traderların mantığı, çalışma mantığı şu şekildedir arkadaşlar. Bunu minimum 1'e 2 yaparlar. Şu şekilde bakın rakamlar azalıyor. Gördüğünüz gibi risk ödül oranı 2. Yani 1 koyup 2 almaya oynarlar çoğunlukla. Ama daha yaygın olanı nedir diye sorarsanız bu da tepe bölgesini hesapladığımızda 3 5 oluyor. Şöyle 3 olarak yapalım. 3 diğerini de yanına çizelim. Örnek teşkil etmesi bazında. Şöyle stopumuzu buraya koyduk. 2 oranımızı da alalım. Şöyle yaklaşık değerlerle. Bakın iki tane farklı işlem oldu burada sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. İki tane işlemde bakın burada risk oranında 2 diyor. 2.04, burada bakın 3 diyor. İşte bu 1'e 2 işlem mantığı budur. 1'e 3 işlem mantığı da budur. Bunu sistemi koşulsuz şekilde uygulamamız gerekir. Neden sevgili dostlar? Eğer bunu uygulamazsanız kümülatif büyümeyi sağlayamazsınız. Yani risk ettiğiniz rakamdan en az iki katını kazanmanız gerekir ki kasanız büyüsün. Çünkü her işlemde başarılı olamazsınız. Stop olacağınız işlemler olacak. Stop olduğunuz işlemlerle birlikte kazandığınız paranın stop olduğunuz işlemlerin zararını telafi etmesi gerekir. 1'e 3 mantığı bu şekildedir. Yani bu 1'e 3 minimum kullanılan rakamdır. Yani illa 1'e 3 olacaksınız diye bir şey yok. Fakat bu daha yükseklere geliyor. Likidite bölgeden esasında mesela burada 1'e 5 almış oluyorsunuz. Mantığı budur sevgili dostlar. Bir risk ediyorsak minimum 2 katını almamız gerekir veya 3 katını almamız gerekir. Risk reward mantığı budur. Bir işlemde TP oldu. Mesela bu işleme gittiniz. Burada 5 R'lık bir işlem aldınız. Ne yaptık? 50 dolar. 10 dolar risk edip 50 dolar kazanmış olduk. Evet. Ve 50 dolarımız var. Bu bize şunu göstermiş olacak. Bizim 5 tane daha stop olma hakkımız olmuş olacak. Veya bu 5 dolar 50 dolar kazandık. 2 tanesini stop ol, 2 işlem daha deneme hakkımız olacak. Onar onar daha risk edebilecek şekilde onar dolar. Geri kalan 30 dolar bizim ana kazancımız olacak ve bu kasamızda bunu işlem almadan tutacağız. Kasamızı büyütmeye kullanmış olacağız. Risk reward mantığı, RR sistemi bu şekildedir sevgili dostlar. Stop nokta olduğunuzda kaybedeceğiniz paranın en az 2 ya da 3 katını kazanmanız gerekir. Yani bu şekilde risk reward mantığı bu şekilde çalışır. Bunun dışında işlemlere yönelirseniz çok kazançlı olmaz. Kümülatif büyümeyi sağlayamazsınız sevgili dostlar. Neden? Çünkü şöyle örneklendirelim.
Bakın böyle işleme girerseniz bir koyup bir almaya oynarsanız bu tutarsa işlem bir alırsınız. Yani TP'ye hedefe giderse bir 10 dolar risk edip 10 dolar alırsınız. Fakat tutmazsa 10 dolar kaybedersiniz. Bu kazançlı bir büyüme yöntemi değil. O yüzden mümkün olduğunca 2 ya da 3 katı risk ettiğimiz miktarın neyse biz burada 10 dolar olarak belirledik ama bunu kendinize göre ayarlıyorsunuz işte. 2 ya da 3 katını alacak şekilde işlemler kurguluyoruz sevgili dostlar. Yani burada bir <clears throat> işte 100 dolar diyelim sizin şeyiniz bu kez. 100 dolar riske ediyorsanız 300 dolar kazanacak şekilde bir pozisyon kurgulamanız lazım veya 200 dolar kazanacak şekilde pozisyon kurgulamanız lazım. Aşağısındakilerde büyümeyi sağlayamazsınız. Bu analizlerimizi yaparken de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani her işleme girmememiz gerekiyor. Yani her işleme de girilmez zaten. Mesela buradan girdiniz. Fiyatın buradan düşme ihtimali var. Yani hedeflediğiniz şey şöyle bir şey diyelim. Örnek verelim. İşte şurayı hedefliyorsunuz. Bakın her işlem bir bir işleme girmeyin. Yani her işlemi yakalayacaksınız diye bir şey yok. İşlem sizin kurallarınıza uyuyorsa öyle girin. Yani 1.1 güzel bir şey gördüm. Fiyatın yükseleceğinizi fark ettiniz. Analiz yükselecek diye gösteriyor ama yükselme ihtimali çok yakın bir yere gidecek. İşte nedir? 70.500'den 80.000'e gidecek fiyat. 500 dolarlık bir hareket yukarı alanı var. Bu 500 dolar sizin için riskli olabilir başlangıç aşamalardan. İleri seviye trade atanlar için buralarda dakikalık mumlarda işlem yapılabiliyor. Fakat daha böyle başlangıç seviyesindeki insanlar için, traderlar için, arkadaşlarımız için 500 dolar içerisinde trade etmek zorlaştırır. Şimdi koyacaksınız 70.500'den girdiniz. Stopunuz nerede? İşte 70.300'de. Hedefi neresi? 80.000. Bu mesela çok kazançlı olmayabilir. Küçük bir kasanız varsa veya daha böyle çok girişim başlangıç aşamasında giriş seviyesindeyseniz bu işlemler sizi risk eder. Bu yüzden yani riskli olur. Bu yüzden daha böyle stabil, daha yüksek şey kazanabileceğiniz, 1'e 3 kazanabileceğiniz işlemlere yönelmeniz gerekir. Yani birebir mantığı sizin kasanızı büyütmez. Burada bir işlem 3 dolar alırsınız, 30 dolar alırsınız, işte bir RR sistemiyle 1'e 3 oranda bir oranla işlem pozisyon alırsınız, 30 dolar kar etmiş olursunuz. Cebiniz 100 dolarınız olur, 130 dolar. Sonra gidersiniz. Bu 30 dolar cebinizde kar olarak kalır. 100 dolarınızı tekrar kullanırsınız. Ola ki işler yolunda gitmedi. 100 dolarınızdan bir iş girdiğiniz işlem, ikinci işleminizi örnek veriyorum, stop oldu. Bakiyeniz 90 dolara gitmiş oldu, düşmüş olur. Fakat 30 dolar kazandığınız için 10 dolarını riske etmiş olursunuz. Yani siz kazandığınız paradan 30 dolar kazanıp 10 dolarını da bir ikinci işlemde riske etmiş olursunuz. Fakat ikinci işlemde stop olmanıza rağmen sizin 20 dolarınız hala dışarıda kalmış oluyor sevgili dostlar.
RR sisteminin çalışma mantığı budur. Bunu bütün girdiğimiz pozisyonlarda kurgulamaya çalışıyoruz. Yani bunun dışında bir sistemle ilerlemeye çalışırsanız tutmaz. Stop noktalarımızı anlattık. Stop loss kullanımı videomuzda tekrar izleyebilirsiniz. Stop loss kullandıktan sonra, yani stop bölgemizi belirledikten sonra stop loss'umuzu yazıyoruz. Stop bölgemizi ve hedefimizi belirliyoruz ve kurguladığımız bu işlemin 1'e 3 V olması. Ben daha çok 1'e 3 tavsiye ederim. Sizler için daha kümülatif bir büyüme sağlamaz, daha sağlıklı bir büyüme sağlar. 1'e 3 ile kazanç elde etme mantığına gidersiniz sevgili dostlar. RR mantığının temel mantığı budur. 1 koyuyoruz, 3 alma yoluna gidiyoruz. 1 koyuyoruz, 3 alıyoruz. 1 koyuyoruz, 3 alacağımız pozisyonlara bakıyoruz. 1 koyup 3 alamayacağımız, 1 koyup 1 alıyorsak bu pozisyona girmiyoruz. 1 koyup 0.5 alacaksak bu pozisyonlara girmemeyi tercih ediyoruz. Daha fiyatın daha fazla kazanabileceğimiz, daha 1'e 3 sistemine uygun olabilecek pozisyonlara yöneliyoruz. Bu da bize kümülatif bir büyüme sağlıyor. Örneğin 10 dolar kazanıp 10 dolar risk edip 10 dolar kazanacağınız bir pozisyona girerseniz pozisyon stop olduğunda 10 dolar kaybedersiniz. Tamam. Bu zaten normalde de başta kaybetmeyi göze aldığımız tutarda. İşlem hedefe giderse, TP'ye giderse 10 dolar kazanacaksınız. 10 dolar, 100 dolarınız 10 dolar olmuş olacak. Ve bir sonraki işleminizde, ikinci işleminizde stop olduğunuzda sizin 110 dolarınız tekrar 100 dolara geri düşmüş olacak. Bu sefer ne oluyor? İlk başta aldığınız işlemi kar etmenize rağmen hiç kar etmemiş gibi ikinci işlemde bunun karını bırakmış oluyorsunuz. İşte bunu önleyebilmek için, bunun önüne geçebilmek için sevgili dostlar RR sistemini koşulsuz olarak uyguluyoruz. Yani burada 3 kazanın mantığı şart değil. Minimum 3 bakmaya çalışın. 5 olur, 10 olur. Yani bu minimum 3 olacak şekilde 1 koyuyorsanız 3 alacağınız şekilde pozisyonlara girmelisiniz sevgili dostlar. TradingView'de burada yine long için bu şekilde buradan stop noktanızı kaydırıp aşağıya almak ayarlayabilirsiniz. Burada bakın 1.4 oldu. Yine short için de aynı mantık. Bakın bu şekilde risk reward oranımızı görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir kazanç elde etmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Bunu yapmazsak ne olur? İşte biraz önceki söylediğimiz gibi kümülatif büyümeyi sağlayamayız. Bir işlemden kar ederiz belki ama diğer işlemde ettiğimiz stopla zararımızı bırakırız. Bu genel olarak bir sürü verdiğiniz emeği kaybetmenize neden olur. Sizi zorlar, mental olarak da zorlar. Yapamadığınızı da düşündürtür. O nedenle bu sistem, RR sistemini her koşulda uygulamaya özen gösterin sevgili dostlar.
R/R sistemi ile ilgili daha fazla da anlatılacak çok bir şey yok. Çalışma mantığı bu şekilde. Bunu pozisyon alırken aldığımız pozisyonlarda bakıyoruz, kurguluyoruz sevgili dostlar. Bu noktayı bu videomuzda bu noktada sonlandıralım. Çok da uzatılacak bir kısım yok. Zaten bu kısmın çalışma mantığı aynı şekilde. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın, bilgiyle kalın, sevgiyle kalın dostlar.